Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün e, sizlerle sizlerle değil. Bugün çadırda tam dört saat geçireceğim. dört saat, gerçekten dört saat ama video o kadar uzun olmayacak. Keseceğim ben bazı noktaları. O zaman challenge'larım da olacak. Challenge'larım kitap okuma tarzı bir şeyler. Ben çok sevmem kitap okumayı. Evet arkadaşlar, tam challenge'ları belirleyemedim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk challenge'ım olarak bu saniyede ilk challenge'ımı videoya gireyim dur. Evet arkadaşlar, şimdi çadırda kalıyorum. Ee, bir, birinci dakikada evet. Şimdi ilk challenge'ım olarak su dökeceğim kendime. Şöyle ekipmanlarımı alayım, ekipman evet. Şimdi şu an hazır olmadığımı fark ettim. Suyun içinde ne vardı? Hemen geliyorum. Ama arkadaşlar şu an ben kafama döktüm. Şimdi kuruttum kafamı. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci... Durun. Hemen şunu aydınlatayım biraz. Parlaklık. Evet arkadaşlar. Ben şimdi yani birazdan biraz daha zaman geçsin. Ben de o arada siz o arada alttan abone olup bir de bildirimleri açarsanız, bir de like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalımız yavaş yavaş büyümeye başlıyor. Ee, bazı kişiler çıkıyor, bazı kişiler giriyor. Yani ortalama abone olma, abone olmama yüzde doksan falan. Abone olma sayısı iki falan. <laughs> Yani zaten neredeyse on aydır açık benim kanalım. on aydır video çekiyorum gerçekten. on aydır video çektiğim için e, sürem geldi, evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok korktuğum bir ceza oldu. Ağzıma mayonez sıkacağım. İğrenç bir şey. Ben mayonezi hiç sevmem bu arada. Ağzıma sıkmak hem de. Böyle üç saniye sıkacağım. İğrenç olacak. Kusmamak için yanıma bir tane, ben oraları keserim işte.
Hemen geliyorum. What? What? Evet arkadaşlar, şimdi kusabilirim diye buraya çadırdayım bu arada şu an. Çadır yaptım kendime şeylerimle. Of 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 of. Ay hayır, yapmak istemiyorum. Hiç kimse izlemeyecek ki bunu. Arkadaşlar kusarsam çok üzüldüm. Bu benim son videom. Yapmak istemiyorum. İğrenç bir şey arkadaşlar. Ben mayonezi gerçekten istemem. Ketçap olsaydı tamam derdim de. Gerçekten. Mayonez olmaz. Kendimden geçmiş olabilir. İğrenç. Arkadaşlar lütfen evde denemeyin. Şu an ben evde yapıyorum gerçekten de. İğrenç bir şey. Yani sevmeyenler yapmasın. Ben istemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi diğer challenge'ımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çok klasik bir ceza olan burnuma şey çekeceğim. Hala tadı var bu arada mayonez. Özür dilerim. Burnuma karabiber çekeceğim. Ve hapşurmamaya çalışacağım. Hmm, avcuma dökmem lazım. Hapşur. Şaka yapıyorum. Bu arada hiçbir şey değişmedi. Hapşurmuyorum. Yani bu başarılı oldu demek. Başarılı oldum. Ay. Evet arkadaşlar, başarılı olduğuma göre ama burnumu yaktı.
İğrenç oldu. O zaman diğerine geçelim. Bu arada arkadaşlar bu son kötü challenge'ımız olacak. Şimdi yemekler falan gelecek. Onları yiyeceğim. İçecek falan gelecek. Onları tadacağım. Yalnız çok kötü. Evet. Şimdi diğer güzel challenge'lara geçmeye hazırlanalım. Evet arkadaşlar, şimdiki cezamız biraz böyle ben kendi kafamda yürüttüm bir şeyler. İyi bir şeyler yapmayayım dedim. beşte on dakikada bitsin video dedim. Bütün şeyler kötü olacak. Her şey kötü olacak. Evet, o zaman şimdiki şeyimizi söyleyeyim, challenge'ıma. <clears throat> Kusabilme şeyim var. Ee, yani şu anki challenge'ım beni ürkütüyor. Evet arkadaşlar, bu challenge yumurta. Yumurta içeceğim. Evet, yumurtanın sarısını içeceğim. üç, iki, bir. Hmm. O kadar da kötü değil. Arkadaşlar öleceğim. Lan benim sporum için kalktım lan bu. Spor dediğim de. Şu. Spor. Onu yapıyor. üç saniye daha açacağım, sonra bırakacağım. Öyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tamam bitme. Uy. İğrenç ki. O zaman bir sonraki challenge'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Limon. En sevmediğim şey. Burada diğer challenge'larımız da burada gördüğünüz gibi. Bir. Yaptığım challenge'lar. İki. Üç. Evet, bir de mayonez şakası olmuştu. O da burada. Bu da beş olacak. onuncu dakikada videoyu bitireceğim. Ama iğrenç oldu gerçekten arkadaşlar.
Çok ekşi. Ay. Hayır. Arkadaşlar, bazılarınız limonu seviyor olmalı. Neden bu kadar şey yapıyor ki falan demiyor diyor olmalı. Ama ben sevmem. Ama limonu falan katarım her şeye. Hatta limonla bu çok iyi tattır. O zaman gerçekten hmm, güzel. Evet, videoyu bitiriyorum. Videoyu bitirmek için hatırlamayın. Evet arkadaşlar, umarım videoyu sevmişsinizdir. Bu videoda da tamı tamına beş tane kötü challenge'ım oldu. Ve çadırdayım. Hadi beşinci challenge olarak da şunu yapayım. Evet, gerçekten çok acıtıyor. Şu. Bak gelen var ya. Hop geldi. Hop tamam. Bu bu arada bu kum torbası. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben çekerken gerçekten çok zevk aldım ama az kalsın kısıyordum. Gerçekten videoya çok emek verdim. Yani en zorlayan da bu oldu. Hiç sevmedim. Evet arkadaşlar, en zorlayan bu olduğu için bugünkü kazananımız kazananımız Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.